Merhaba arkadaşlar, ben Raziye Köndel. Bugün sizlere göz sağlığını korumak için geliştirilen ürünlerden birisi olan manyetik mıknatıslı göz bantlarından bahsedeceğim. Gün boyu yorulan gözleri rahatlatmak hayat kalitesini önemli ölçüde artırmaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Gece saatlerinde odanın yeteri kadar karanlık olmadığı durumlarda uyku bantları imdadımıza yetişerek konforlu bir uyku sürecine geçmemize yardımcı oluyor. Fakat benim size bahsetmek istediğim normal bir uyku bandı değil arkadaşlarım. Manyetik mıknatıslı göz sağlığımıza oldukça faydası olan bir göz bandından bahsediyorum ben. Peki bu bant ne işe yarar ve faydaları nelerdir? İşte hepinize manyetik mıknatıslı göz bandı hakkında bilmemiz gerekenleri anlatmak istiyorum. Pek çok kişi olmazsa olmaz olarak manyetik mıknatıslı göz bantlarını alıyor, rahat uyuyor, sağlıklı uyanıyor, mutlu olarak işine devam ediyor arkadaşlar. Bu nasıl mı oluyor? Çok kolay. Manyetik mıknatıslı uyku bantları geceleri daha sağlıklı ve deliksiz bir uyku deneyimi isteyenlerin imdadına yetişiyor. Gözleri tam olarak kaplayan tasarımıyla öne çıkan modeller ışığı engelleyerek daha rahat biçimde uykuya dalmaya yardımcı oluyor. Yani böylece uyku rutini düzenli hale geliyor ve kişi gün içerisinde kendini daha enerjik hissediyor arkadaşlar. Uyku bandı ürünleri sadece gece değil, gündüz saatlerinde uyumak isteyenler için de son derece avantajlar sağlıyor arkadaşlar. Gündüz saatlerinde gün ışığından rahatsız edici etkisinden dolayı manyetik bantlar sayesinde uykuya dalmak kolaylaşıyor. Bu sayede gece çalışanlar da gündüz saatlerinde konforlu, rahat, derin, nefis bir uyku uyuyor arkadaşlar. Ayrıca seyahatlerde, yolculuklarda rahat bir uyku uyumak isteyenler için göz bandı olmazsa olmazlar arasında bulunuyor. Manyetik mıknatıslı göz bantları ile uykuya dalmak için gece olmasını beklememize gerek yok. Manyetik bantlar sayesinde geceleri rahat bir şekilde uykuya dalarak kendimizi gün boyu daha dinç hissedebiliriz. Farklı bir kadife kumaş içeriğine sahip olan ve gözleri kapatacak şekilde tasarlanan, arkası lastikli olan bu manyetik bant modelleri uyku göz bandı olarak da adlandırılıyor. Bantları birbirine yapıştırıyoruz, üst üste getiriyoruz. Başımızın ölçüsüne göre çok rahat, yumuşak bir dokunuşla başımızı kavruyor arkadaşlar.
Bağışıklık sistemini düzenleyen ve hücrelerin yenilenmesini sağlayan melatonin hormonu karanlıkta salgılanıyor arkadaşlar. Uyku bantlarının ışığı kesme özelliği sayesinde oluşan karanlık ortam melatonin salgılanmasına yardımcı oluyor. Düzenli olarak melatonin salgılayan kişilerde ise yaşlanma etkileri azalırken rahatsızlanma riski de daha düşük sevi- seviyelerde seyrediyor. Uyku göz bandı faydaları oldukça fazla. Uyumadan önce göz kapaklarının üzerine takılan manyetik mıknatıslı göz bantları ışıkla teması kestiği için vücudun uyku sürecine geçişini kolaylaştırıyor ve daha uzun süre uyku uyumamıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Gece boyu deliksiz şekilde uyuyan kişiler ise gün içerisinde kendilerini stresten, yorgunluktan arınmış, yenilenmiş ve daha sağlıklı olarak hissediyor. Ha bak bu kadar kolay. Güzel uyursan güzel uyanırsın. Mutlu uyursan mutlu uyanırsın. Aksi de tam aksini yapar. Manyetik mıknatıslı göz bantları ya da diğer adıyla uyku bantları gün içerisinde çok fazla bilgisayar, telefon ve tozlu ortama maruz kalan gözlerin korunmasını ve gece boyu dinlenmesini sağlıyor. Bunun için ideal bir aksesuar görevi yapıyor. Ayrıca kadife dokusu ile öne çıkan manyetik mıknatıslı göz bantları gece boyunca teninizde rahatlıkça yumuşaklığını hissedebilirsiniz. Gündüzleri güzellik uykusuna düşkün olanlar için oldukça ideal. Geceleri rahat uyutuyor. Daha ne olsun arkadaşlar. Rahat bir uykuya geçemeyenler için, rahat uyku uyuyamayanlar için, seyahatte rahat uyuyamayan çok zor duruma düşenler için, uykusuz sabaha çok stresli, yorgun, bitmiş, bıkmış bir ruh haliyle uyuyamadan uyananlar için bu ürün tam sizlere ve bana göre arkadaşlar. Şahsileştiriyorum konuyu. Evet, inanın ben de aldım, kullandım. Samimi olarak söylemek istiyorum ki size çok güzel buldum, çok güzel uyudum, çok güzel de uyandım gerçekten. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlarım, bu manyetik mıknatıslı göz bandını çok güzel sağlıklı bir uyku uyumak için istediğiniz şekilde gözlerinizi kavrasın, vurun kafayı yatın derim ben vallahi. Bu manyetik mıknatıslı göz bandı, yani güzel uyuyarak sağlıklı uyanma bandı da diyebiliyorum ben buna. Elde yıkanıyor ve ütülenmiyor arkadaşlar. Bunun manyetik gücü de sekiz bin beş yüz Gauss kuvvetindedir. Gözlerin üstüne konduğu zaman tamamen dinlendirilmiş olarak uyanıyorsunuz. Benden söylemesi, gerçekten göz ve ruh sağlığı ile doğrudan etkisi olan bu uyku bandını kendiniz için, kendinize hediye olarak alın diyorum ben.
Önce ben her şeyin en iyisini hak ediyorum arkadaşlar. Ve ben bana iyi bakarsam, bana nasıl bakarsam herkes de bana öyle bakar diye düşünüyorum ben. Önce bana bakacağım ki ben sağlıklı uyuyacağım, uyanacağım ki herkese faydam olsun, bana da faydam olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın, olur mu arkadaşlarım? Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.